Bilirsiniz abi.
Yayında mıyız?
Evet.
Evet. Tamam. Merhabalar Varyansın izleyicileri, Türk milleti günaydın. Bugün erken saatte canlı yayında başladık. Şimdi Akbelen'deyiz. İsmail abinin yanına geldik ama biz gelirken daha halen gözaltındaydı yola çıktığımızda ettiğimizde. Geçmiş olsun abi diyoruz.
Sağ ol, sağ ol Serkan. Teşekkürler.
Evet abi bir anlat bakalım. Tekrar ikinci gözaltının sebebi ne oldu? Ne için aldılar abi?
Ya tekrar ikinci gözaltının sebebi şurada bu aşağıda yolun kenarında Cuma sabahı orman kesimi başladı.
Ben o arada yeri göstereyim. Evet.
İstersen gel şöyle yürüyelim.
Evet.
Bu alanda bak. Buradaki ağaçlar kesilmeye başladı.
Ya arkadaşlar buraya geldim var ya, buradaki dağlar, tepeleri bir görseniz, şu ağaçlar var ya. Bak bu inanılmaz, şu karşı tepeyi falan gözükebiliyor mu bilmiyorum ama dur şu kamerayı öbür tarafını çevirebiliyor muyuz bunun, nasıl yapıyoruz?
Cuma sabahı
Şuradan mı? Yok, kapattı bu. Evet, bunu yapamıyoruz. O zaman şöyle gösterelim bak. Buradaki var ya, burada şu anda görebildiklerimiz. Arka taraflarda komple herhalde böyle. Doğru mu abi?
evet, evet. Yani arka taraflarda komple böyle. Zaten şimdi öğleden sonra seni götürdüğüm yerden yukarıdan şeyi de çekebileceksin.
Jandarmalarımızı da gösterelim.
Evet.
Mahmut Tanal'ın şeyleri. <laughs> Jandarmalar buraya. Jandarma, polis.
Yayındayız, hemen geliyorum.
Evet.
Geliyorum. İşte Cuma sabahı şu alanda kesim başlayınca biz buraya geldik. Ondan sonra tabii yani hani ben son 2 yılın 6 ayını burada geçirdim ve yani 6 ay boyunca burada koruduğumuz ormanların kesildiğini görünce yani ben çok böyle nasıl söyleyeyim üzüldüm ve tepki gösterdim.
Halinde kalmamış. Çok yorulmuşsun abi ya.
Yorulduk abi, günde 4-5 saat uyuyoruz işte, ondan sonra gözaltına alıyorlar, sabaha doğru bırakıyorlar falan filan derken o da bizi yoruyor ister istemez.
Kaç gündür. Vallahi.
Burada da bütün gün ayaktayız, şey içerisindeyiz, bir hani sirkülasyon.
İsmail abi şunu soracağım. Şimdi şey kirletmeleri var. Basında özellikle bu saray basınında benim izlediğim kadarıyla işte orada madeni çıkartmayı engelliyorlar. Milli zenginliğimizi engelliyorlar. Anarşistler, komünistler, bütün vatan hainleri burada diye. Ben de şimdi bilerek geldim ki vatan haini.
Heh.
Bize de diyebileceğiniz mi yani ATV bilmem ne falan filan. Hani ki, bir koyalım bakalım varsa öyle bir teraziniz. Kim vatan haini, kim vatansever?
Şimdi şöyle Serkan. Şimdi biz zaten birkaç gün içerisinde bugün Muğla Valisi'ni şikayet ettik. Neden dolayı? Anayasanın amir hükmü var. Anayasanın 169. maddesi gereğince ormanlara zarar verebilecek hiçbir eyleme müsaade edilemez diyor. Dolayısıyla bir istisna tanımamış. Yani orman üzerinde maden ocağı açılabilmesi anayasal olarak mümkün değil. Yani anayasa, hani bizim dava açmamıza da gerek yok. Dava açmamıza dahi gerek olmadan kamu idareleri, kamu idarecileri ormanları korumakla mükellefler.
Ve yasaya göre anayasa uyarınca üzerinde af çıkartılamayacak tek suç tipi orman suçları. Yani anayasanın 169. maddesinin amir hükmü gereğince ormanları kestirmemekle görevli, ormanları korumakla görevli olan Muğla Valiliği burada anayasanın 169. maddesinden doğan hak ve yetkiyi kullanan yurttaşların üzerine kendi idaresinde, komutasında olan jandarmayla zor kullanıyor ve anayasal suçu engellemek isteyen yurttaşlara cebir kullandırılmasına sebep oluyor ve kamu düzeninin de bozulmasına sebep oluyor. İl idaresi kanununa göre vali kamu düzenini sağlamakla görevli. Vali bizzat görevi kötüye kullandığı için kamu düzeni bozuluyor. Çünkü anayasanın 169. maddesi uygulanıyor.
Şimdi şuradaki kitleyi de göstereyim ama buradaki kitle şimdi vatan haini, bilmem anarşist, komünist, bilmem ne falan denilen kitle. Köylü yok diyorlar, bilmem ne dışarıdan gelme.
Şimdi klasik bizim karşımıza çıkarttıkları işte böyle yok milli zenginliklerimiz falan, onu söyleyeyim bak. Şu var. Bu şirketin ticari kazancı yıllık 200 milyon lira. Eğer burası gidecek olursa Bodrum'un su yatakları yer değiştirecek ve Bodrum susuz kalacak. Bodrum'un yıllık turizm geliri 5 milyar lira. Yani şirketin kendi ticari kazancının 200 katı, belki de 300 katı civarında bir şeyi var. Bodrum'un turizm gelirini yok etme potansiyeli var. Çünkü buranın su yataklarının değişmesine sebep olacak. Bir, şu gördüğün alan, şurayı gösterirsen Milas'a doğru, yani kuzeye doğru şu gördüğün alanda şirketin Limak'ın buraya geçecek olursa 200 bin dönüm, 200 bin dönüm ruhsat sahası var.
Evet.
Bu 200 bin dönüm ruhsat sahasının içerisinde 88 bin dönüm tarım arazisi var. Ne zaman? Buğday için Rusya'ya dilendiğimiz günler. İçinde 112 bin dönüm çam ve zeytinlik var. Ne zaman? Avrupa'da sıcak hava dalgası nedeniyle İspanya, İtalya, Fransa zeytin üretemediği için Türkiye zeytin üretiminde, zeytin rekoltesinde dünya birincisi olduğu zaman. 3, yani 5 milyar dolarlık Bodrum'un turizm geliri. 200 bin dönüm ruhsat sahası içinde 88 bin dönüm köylünün tarım arazisi. Bir iş verdiği insan sayısı 1000 kişi, buranın yaşam alanı 30 bin kişi. 30 bin kişi köylünün şehre göç etmek zorunda kalması, üretimden düşecek olması, gıda kıtlığının daha da artacak olması. Bunu da bir tarafa koydum. Bir cebe de bunu koydum. 3. 2020 yılında Avrupa Sağlık ve Çevre Birliği'nin yaptığı çalışmaya göre bu iki termik santralin Türkiye'ye her yıl öldürdüğü, kanser ettiği, hasta ettiği insanlar nedeniyle sağlık maliyeti 22 milyar lira. 22 milyar lira devlet, bu ülke, bu halk, bu Limak termik santralinin öldürdüğü, hasta ettiği insanlar nedeniyle para harcıyor.
Şirketin ticari kazancı 200 milyon lira. Kendi ticari kazancının tam 100 katı devlete sağlık harcaması maliyeti var. Elimde Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü kanser istatistikleri var. Sağlık Bakanlığı bölgesel kanser istatistiği yayınlamıyor. Elinde veriler var, yayınlamıyor. Niye? Burada bu termik santralin etrafında Türkiye ortalamasının 50 katı daha fazla kanser olduğu ortaya çıkacak belki. Ama elimde Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün kanser istatistiklerine göre 2002 ile 2016 arasında 14 yılda erkeklerde kanser vakaları 12 kat, kadınlarda 7 kat artmış. 2016'dan beri de Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü kanser istatistiklerini yayınlamıyor. Dördüncü nokta. Şirketin anlık olarak ürettiği elektrik enerjisi 300 megawatt. Bir hesaplama yaptırdık. Yok ettiği 20 bin dönüm arazi üzerinde güneş enerji tarlası yapsa 3300 megawatt sisteme elektrik verebilecek. Yani burada burayı zehirleyerek, öldürerek, ormanı yok ederek, 30 bin insanı yerinden ederek, 88 bin dönüm tarım arazisini yok ederek, 5 milyar dolar Bodrum'un turizm gelirini yok ederek üreteceği 300 megawatt yerine bunların hiçbirisini yapmasa, tamam kardeşim ben güneş tarlası yapıyorum dese 3300 megawattlık elektrik enerjisi üretecek enerjim var. Ha, demek ki bu şirket Türkiye'yi çökertmeye çalışıyor. Türkiye'yi bitirmeye çalışıyor. Ve biz bu nedenle anayasanın 3. maddesindeki devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya yönelik terör niteliğinde bir suç olduğundan bu Limak şirketinin yaptığı, Limak İçtaş'ın yaptığı önümüzdeki birkaç gün içinde inşallah Limak'ın sahibi Nihat Özdemir, İçtaş'ın sahibi İbrahim Çeçen ve Orman Genel Müdürü hakkında anayasanın 3. maddesindeki devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya teşebbüs suçundan şikayet edeceğiz. Gel bak şöyle geçelim. Bak şuraya anayasayı astım. Anayasa işte açık. Gel bak. Bu arkadaş, bu askerlerimiz bizim askerlerimiz. Bu arkadaşların çocukları. Bunlar da kimisinin emmisi dayısı Afşin Elbistan'da termikten zehirleniyor.
Merhabalar arkadaşlar. Kolay gelsin.
Kimisinin emmisi dayısı Kütahya'da anası babası İngiliz sömürgeci Zenit altın madeninden dolayı zehirleniyor. Kimisinin anası babası Erzincan İliç'te sömürgeci Türkiye'nin teslim edildiği Amerikalı ve Kanadalı Anagold altın madeni tarafından zehirleniyor. Biliyorsun bir dolu yayın yaptık. 80 kilogram siyanürü Fırat'a karıştırdılar. Yani Fatsa'da sömürgeci İngiliz Stratex altın madeni. Yani bütün bu jandarma da zehirleniyor. Biz de zehirleniyoruz. Herkes ölüyor. Kim ölmüyor? Anayasanın 3. maddesindeki devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya teşebbüs niteliğinde terör suçu işleyen Limak'ın sahibi Nihat Özdemir'le İçtaş'ın sahibi İbrahim Çeçen kendi sırça köşklerinde yaşıyorlar.
Abi şunu söyleyelim mi bir ilk önce?
Yani bak şuraya bakalım.
Biz maden çıkarılmasına karşı maden kamu eliyle, milli, devletin eliyle ve çağdaş yöntemlerle.
Hah, aynen öyle. Tabii. Şimdi
Ahmet'i Mehmet'i niye zengin ediyoruz biz?
2015 yılında burası özelleştirilmiş olmasaydı, 2015 yılında burası özelleştirilmiş olmasaydı, kamuda olsaydı Devlet bu termik santrali işletmekten vazgeçecekti. Niye? Bakacaktı. Buranın su yatakları yer değiştirecek Akbelen giderse. Bodrum susuz kalacak. Bodrum 5 milyar dolar turizm gelirinden mahrum kalacak. Şirketin kazancının 200 katı zararı olacak Bodrum'a. Bodrum'un turizmi bitecek. Ondan sonra devletin elinde olsaydı devlet bakacaktı. Ya gıda kıtlığı var, iklim krizi var. Ondan sonra yiyecek ekmek bulamıyoruz. Buğday için Rusya'ya dileniyoruz. Ondan sonra burada 88 bin dönüm tarım arazisini yok edecek diyecekti devlet. Vazgeçtim kardeşim diyecekti, kapatacaktı. Ondan sonra Avrupa Sağlık ve Çevre Birliği'nin 2020 yılında yaptığı çalışmasına bakacaktı. Avrupa Sağlık ve Çevre Birliği'nin yaptığı çalışmaya göre bu şirketin ticari kazancının 100 katı bu şirketin öldürdüğü, hasta ettiği, kanser ettiği insanlar nedeniyle devletin yılda 22 milyar lira para harcadığını görecekti. Bırakacaktı. Ama kapitalistler, bu şirket sahipleri adamı öldürmüş, ülkeyi çökertmiş, buğday tarlasını yok etmiş, zeytini bitirmiş, jandarma kanser olmuş, yurttaş kanser olmuş, köylü kanser olmuş, umurunda değil. Kazandığı paraya bakıyor. O nedenle mutlaka ama mutlaka Atatürk Cumhuriyeti'nin ayarlarına dönmemiz gerekiyor. Karma ekonomik sisteme dönmemiz gerekiyor. Cumhuriyet'in kurulduğu yıllardaki gibi bunların elektrik ve madenin kitlerin elinde olması gerekiyor. Özel sektörün elinden yumruğu vurup kamulaştırılması gerekiyor. Başka çaresi yok bu ülkenin.
Tam onu söyleyeceğim. Biz Sakarya Savaşı'nda, Çanakkale'de dedelerimiz niye öldü?
Abi yani
Limaklara ormanları verelim diye mi? İşte sularımızı bu şirketlere teslim edelim diye mi? Şimdi milletin çocukları ormanını, merasını savunamıyor. Vatanı kim savunacak abi?
ya bu şu anda taşları bağlamışlar, şirketleri salmışlar. Yani şu anda bu. Yani burada şöyle söyleyeyim. Bak geçen nereden geldim? Kütahya'dan geldim. Niye? Kütahya'yı sömürgeci, dünyanın hakimi gibi dünyanın bütün her yerinden altınları çıkartıp kendi kasasına koyan emperyalist, kendini beğenmiş sömürgeci İngilizlere satmışlar. İngiliz Zenit altın madeni. Kütahya'dan buraya gelirken Dumlupınar'da şehitliğe girdim. Hatta o sırada seni de aradım. WhatsApp'tan hani bir canlı yayın yapalım diye.
Evet.
Ya şöyle bir baktım. Ya yemin ediyorum böyle var ya. Baktım. Urfa, Tunceli, Fatsa, Adana, Tokat. Yani şu ülkenin çocukları. Ben bu Çanakkale'deki 250 bin şehide kendimi borçlu hissediyorum. Onlar tüfeklerinden mermi yokken kendi cenaze namazlarını kılarak ölüme gittiler. Bizim burayı bu çakal, neyse çakal demeyin, bu şirketlere peşkeş çekilmesini seyretmemiz için değil. Anayasada var. Bizim her şeyimiz yasal, her şeyimiz meşru. Ne diyor bak abi.
Anayasanın 10. maddesi. Devlet organları ve idare makamları bütün işlemlerinde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadır. Hiçbir kişiye, hiçbir aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Ama burası Muğla, Muğla'da Limak İştaş imtiyazlı. Limak İştaş'a kanunlar uygulanmıyor. Anayasanın 169. maddesi. Ne diyor bak? Çok açık. Bizim dava açmamıza bile gerek yok. Dünyada Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu'yla dün konuştum, anayasa hukukçusu. İbrahim Hoca dedi ki dünyada hiçbir anayasada bu hüküm yok dedi. Hiçbir anayasada anayasanın 169. maddesindeki ormanlara zarar verebilecek, ormanlara zarar verebilecek hiçbir faaliyet ve eyleme müsaade edilemez. Hiçbir faaliyet ve eyleme müsaade edilemez. Yok. Açtıramazsın, kestir, af çıkartır, suç orman suçu. Anayasada yeri var. Ha, şimdi biz Muğla valisi şu anda suç işliyor. Anayasal suç işliyor. Buradaki jandarmanın amiri, jandarma komutanının amiri Muğla valisi. İl İdaresi kanununa göre kamu düzenini sağlamakla mükellef Muğla valisi ve gerektiğinde de kamu düzenini sağlamak için jandarmaya emir veriyor. Ama ne yapıyor Muğla valisi? Anayasanın 169. maddesini ihlal ediyor ve ihlal ettiriyor. Ve anayasanın 169. maddesinin uygulanmasını talep eden, yurttaşlık görevlerini yerine getiren, bak hak demiyorum, görevini yerine getiren. Biz bugün anayasanın 100. maddesi gereğince ormanı korumazsak suç işleriz. Yurttaşlık görevini yerine getiren buradaki yurttaşlara jandarmaya emir vererek suç işlenmesine sebep oluyor. Bugün sabah Muğla Valisi'nin İçişleri Bakanlığı'na şikayet ettik dernek olarak. İl İdaresi kanununa göre kamu düzenini sağlamakla görevli olan vali kamu düzenini bozmuştur. Zira anayasanın 169. maddesine göre hiçbir surette, hiçbir şekilde müsaade edilemeyecek olan ormanlara zarar verme eylemine aracılık etmiştir. Bunun önünü açmıştır ve görevi kötüye kullanmıştır dedik. Şimdi bugün öğleden sonra veya fırsat, ne zaman fırsat bulursam inşallah İl Jandarma Komutanlığı'na da bir dilekçe vereceğim. İl Jandarma Komutanı'na diyeceğim ki anayasanın 137. maddesi der ki kanunsuz emre itaat suçtur. Yani İl Jandarma Komutanı üstü olan validen kanunsuz emir aldığında ihtar eder. Eğer üst emrinde ısrar ederse yazılı emir verir, İl Jandarma Komutanı'nın sorumluluğu olmaz. Bizim buradan bu ülkenin çocukları olan, bizim kardeşlerimiz olan jandarmadan da tek isteğimiz şu: kanunsuz emre itaat etmemektir.
Kanunen, kanunsuz emir aldığında bunu ihtar etmesi, İl Jandarma Komutanı'nın validen, suç işleyen validen, anayasal suç işleyen validen yazılı emir talep etmesi ve ondan sonra sorumluluktan kurtulması.
Peki abi, öbür soruya geçelim. Şimdi muhalefet, siyasal iktidar son seçimlerde büyük bir yenilgiye, büyük bir zaferle gelirken büyük bir yenilgiye uğradılar. Şimdi burada en meşru vatan savunması varken ne için CHP'si, İYİ Partisi samimi olarak bu işe sahip çıkıp gelip belediyeleri, kendi parti örgütleri aracılığıyla buradaki insanlara destek olmaz. Ya hatta profesyonel partide maaş alanlar bile gelse şurada 5000 kişi olur. Ne için girilmiyor? Yani AKP ile bunların hepsinin aynı yerden, aynı kaptan yediğini düşünüyorum.
Serkan, şimdi şöyle kardeşim, şunu söyleyeyim. Biz şu anda İkizköy Çevre Komitesi olarak benim köylülerim şöyle bir karar aldı. Yani bundan sonra hani kim ne yapmış ne yapmamış bunu sorgulamayalım. Destek veren herkesi kabul edelim ve siyasetçilerden bizim için ne yapabilecekleri konusunda söz vermelerini, yani somut ne yapabilecekleri konusunda bize bir eylem, görüş, bir taahhüt vermelerini sağlayalım dedik.
Niye bu direnişi yapan bu kitle pasif şekilde bu talebi dile getiriyor abi? Niye haklı ve meşru olarak muhalefeti kökten eleştirmiyor?
İşte abi bu aslında bir süreç. Yani bunu birden gerçekleştirebilmek mümkün değil.
Tamam, ben burada siyasal iktidarı anlarım.
Arkadaşlar biraz çekilelim.
Siyasal iktidarla birlikte olan şirketleri anlarım.
Biraz çekilelim abi.
Menfaatleri burada. Tamam. Muhalefetin derdi şu değil miydi?
Vallahi
İktidarı almak değil miydi? İktidarın gayrimeşru eylemlerini teşhir etmek değil miydi? Gezi Parkı'nda, Cumhuriyet mitinglerinde toplumsal tepkinin en önemli işte ayakları değil miydi?
şu anda burası, bak şöyle bir şey. Şu anda aslında toplumsal muhalefeti örgütlemesi gereken siyasi partilerdir ve siyasi partiler önden gider, halk arkadan gelir.
Evet. Evet.
Şu anda İkizköy direnişinde halk önden gidiyor, toplumsal muhalefeti örgütlemesi gereken siyasi partiler arkadan gidiyor.
Evet. Çok önemli tespit.
Ha, şimdi bu tespiti yaptıktan sonra biz süreç içerisinde bunun daha da geliştirilmesini sağlamak için elimizden geleni yapmayı planlıyoruz.
Katılıyorum.
Yani
Peki AKP niye direniyor abi? Burada tetikleyici bir iş güç olduğunda yarın bir gün şöyle bahanesi olacak mı? Efendim şöyle oldu mu? Niye direniyor? Bu işte niye direniyor?
AKP niye direniyor sana söyleyeyim. AKP'nin tüm kadroları liyakatsiz. Ne iklim krizini biliyorlar, ne gıda kıtlığını biliyorlar. Dünyanın iklim rejiminin, yağış rejiminin değiştiğinden bir haberler. Ve sadece ve sadece ekonomik yönden de bile yanlış karar veriyorlar. Yani ekonomik yönden bile şu anda Türkiye'ye en çok zarar veren termik santral, şeytani termik üçgeni burada. Yatağan, Yeniköy ve Kemerköy termik santralleri. Bu üç termik santralin yok ettiği toplam arazi 50 bin dönüm. 50 bin dönüm alanı yok etmiş. Yılda 42 milyar lira öldürdüğü, hasta ettiği, kanser ettiği insanlar nedeniyle devlete sağlık maliyeti var. Sadece iki termik santralin, bizim mücadele ettiğimiz iki termik santralin 22 milyar lira sağlık maliyeti var. Yani dolayısıyla para açıya bizim için hiç dünya, herkesin tek bir hayat bile dünyanın bütün paralarından daha değerli. Ama bunlar için öyle değil. Ama bunlar Para için bile rasyonel karar verebilme pozisyonunda değil. AKP'li idareciler, Orman Genel Müdürü, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu Başkanı, yöneticileri, biz bunu birçok davada yaşadık. Bunlar liyakatsız ve bilgisiz, cahil.
Bakanı makanı saraya kadar.
Bunlar da bu Limak İştaş'ta dediğim gibi bunlar bu devleti, bu ülkeyi çökertmeye çalışıyor. Ülkenin ekmeğini bitirmeye çalışıyor. Ülkeyi daha da çökertmeye çalışıyor. Kendileri Londra'da mahalle satın almışlar. Buradaki köylülerin de, yurttaşların da, bu askerlerin de Londra'da evleri, mahalleleri yok. Benim de yok, senin de yok. Onların var. Dolayısıyla AKP kadroları cahil, bilgisiz ve liyakatsız. Şirketler de, ben artık şuna emin oldum. Bu şirketler bu ülkeyi çökertmeye çalışıyorlar. Onun için de anayasanın 3. maddesindeki devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya teşebbüs niteliğinde terör faaliyeti nedeniyle inşallah 1-2 gün içerisinde Limak'ın sahibi Nihat Özdemir ve İştaş'ın sahibi İbrahim Çeçen'le Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey hakkında da savcılığa şikayet edeceğiz.
Ben şöyle düşünüyorum abi. Burada bir adım geri atarsak diyor, bütün alanlarda geri adım atarız. Yani bir yerde toplumsal muhalefet zafer kazanırsa her yerde çökeriz korkusuyla direndiğimiz. Akıl işi değil çünkü. Bu kadar direnç yapması başka topyekün savunuyorlar. Yani mülkiyetlerini, kazanacaklarını, rantlarını diye düşünüyorum. Bu arada bir alanı da bir gezelim. Ne yiyor, ne içiyor millet?
Tamam, alana geçelim. Tamam, alana gidelim.
Onu bir görelim edelim. Arkadaşlar Veryansın TV'den canlı izleyebilirsiniz siz de.
Ver yansın. Ver yansın. Canlı yayın.
Burası işte kitlenin oturduğu ettiği yer. Yeme içme işlerini falan nasıl hallediyorsunuz abi?
Yeme içme işlerimiz de burada.
Çadırımızı, lokantamızı bir görelim, içeri bir gösterelim.
Ya şu anda Milas Belediyesi'nden şey geliyor, destek geliyor. Ondan sonra yeme içmeyle ilgili. İşte gördüğün gibi çorba vesaire şeyler var. Yemekler geliyor. Böyle bir.
Bu Ankara Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir buralara araç gönderemiyor mu abi? Buralara yani bu kitleye falan filan.
Valla onlardan şu anda herhangi bir haber yok. Bugün ama İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor buraya.
İzmir Büyükşehir. Başka kim? Bugün Barolar Birliği Başkanı gelecek galiba.
Bugün biraz sonra az sonra Barolar Birliği Başkanı geliyor.
Şu çadırımızı bir gezelim abi. Çadırı bir gösterelim.
Burası işte benim sonum. Hani buradan defalarca canlı yayın yaptık Serkan.
Evet. Evet bu çadırda.
Biliyorsun burada kışın şurada sobamız vardı. Evet.
Ablalarımız çalışıyor.
Evet, burada oturuyorduk. İşte biz köylülerle, İkizköylülerimle burada oturuyorduk.
Evet. Evet.
Sobamızı yakıyorduk. Gece burada nöbet tutuyorduk. Sonra işte köylülerden birkaç kişi kalıyordu. Biz kalıyorduk.
Bütün konfor alanını göstereyim arkadaşlar. Konfor alanımız işte bu kadar. Çay ocağımız, çaycı ablamız var. Çaya yardım ediyor. Çok teşekkür ederiz.
Evet, burası benim işte şurada kışın şurada park ettiğim karavanım vardı. Ben karavanda kalıyordum.
Şurada evet.
Evet. Ondan
Abi çadırlarımızı falan da görelim. Yani burada hakikaten şimdi İnsanlar böyle bütün doğa şartlarda kalıyor, ediyor. Peki buralarda yeme içmenin dışında birçok banyosuydu, tuvaletiydi falan, bu sorunları nasıl gideriyorsunuz abi?
Vallahi burada işte nöbetçi, yani bu direnişçi arkadaşlar da belli periyotlarda gidiyorlar. O tip ihtiyaçlarını giderip bir gün dinlenip geri geliyorlar.
Evet.
Yani genel olarak evet, yakın yerlerden.
Ha, yakın yerlerden falan.
Yani biraz önce dediğim noktada hani biraz önce dedin ya niye bu kadar direniyorlar diye.
Evet.
Yani şu anda buraya müdahale için, bu ağaçları kesmek için seçebilecekleri en kötü zaman. Yaz, Muğla'ya tatilciler gelmiş. Bu tatilcilerin önemli bir kısmı bu işe duyarlı yurttaşlar.
Bir de her an her yerde bir orman yangınları oluşabiliyor.
Her o da çok ilginç. Bak pazartesi günü buraya ilk müdahale geldi. Tamam mı? Müdahale olduğu anda o sırada üzerimiz 30 kilometre ötede Ahmet Aras'la konuştum, Bodrum Belediye Başkanı'yla. Ahmet Aras Başkan da bize destek veriyor. Çünkü işte hani biraz önce anlattığım gibi yani burası kalkacak olursa Bodrum'un içme suyu yatakları yer değiştirecek. Bodrum susuz kalacak. Yani Bodrum çökecek, Bodrum'un çökmesi demek, Bodrum'un bitmesi demek bu. Ahmet Aras Başkan da destek veriyor. Ahmet Başkan dedim burada kesim başladı. Hemen buraya gelmen için talepte bulunuyor İkizköylüler dedim. Vallahi dedi, İsmail dedi gelmem mümkün değil. Çünkü dedi şu anda dedi Bayır'da dedi büyük bir yangın çıktı. Biz de dedi o yangına gidiyoruz. Yani bir tarafta pazartesi günü yangın varken Orman Müdürlüğü ekipleri yangını söndürmek yerine gelip burada orman kesiyor. Yani bu bir intihar, hareketi.
Şuna bak.
Başka bir şey değil. Ondan sonra çarşamba günü biz bir sivil itaat.
Depremde de bir örneği olduydu. Hatırlıyor musun? Yine sen anlatmıştın abi.
Evet, evet.
Depremde kepçe bulamıyorduk, kamyon bulamıyorduk.
Evet, evet.
Erzincan İlişler, Kayseriler çalışmaya devam ediyordu.
Evet, evet.
Özel sektör böyle bir şey işte.
İşte onun için diyoruz madenin ve enerjinin mutlaka ama mutlaka kamulaştırılması gerekiyor. Aksi takdirde bu ülke bir çöküşe doğru gidiyor. Sonra biz çarşamba günü orada şu anda kesilmiş olduğunu gördüğün ağaçlardaki ormanın içerisine girdik. Yani şu yamaca girdik Serkan. Çarşamba günü orası vardı. O yamaçta bir sürü tam şurada, tam tepe var ya, tepeye kadar çıktık.
Abi şuraya bak ya, tepeler mepeler, ağaç kalmamış ya.
Hani o meşhur olan bir fotoğraf var. Esra ile bir yaşlı teyzemiz, 88 yaşındaki.
Evet.
Ben de onların yanındaydım. 9, 12 kişiydik o anda. Biz bir ağaca sarılma eylemi yaptık. İşte 12 kişiyken 50 tane jandarma geldi. Biz ağaca sarıldık. Sivil itaatsizlik yaptık. Herhangi bir şekilde yani hiçbir müdahalemiz olmadı. Bizi söktüler, aldılar, aşağı indirdiler.
Gözaltında mukavemet diyor ya abi. Bunun gerekçesi var mı ya? Kime mukavemet yapıldı bilmiyorum.
Ya şimdi bu haksız suç niteliğindeki işlemlere yasal kılıf oluşturmak için işte yukarıdan talimat geliyor. Diyor ki yani siz de onlara bir şeyler yapın, siz de şikayet edin falan filan ki hani bu insanları biz şey olarak gösterelim. Nedir? Bize müdahale eden, bize darp uygulayan, polise, jandarmaya işte düşman olan insanlar gibi gösterelim.
Polise, jandarmaya şey yaptı. Evet.
Ama ben sabah geldim. Girerken dedim ki polise, jandarmaya. Kardeşlerim dedim bakmayın direnişçi olduğuma. Ben polisim, ben jandarmayım. Ben köylüyüm, ben Türk vatandaşıyım. Aynen.
Bu milletin çocukları ya.
Evet.
İşte baksana hepsi gülerek karşıladılar bizi.
Aynen bunu söylüyor. Evet. Aynen bunu söylüyor. O ekoloji mücadelesi öyle bir şey ki, ekoloji mücadelesi çatı mücadele. Yani sonuçta hepimiz aynı toprağa, aynı suya, aynı havaya ihtiyaç duyuyoruz. Yani kim olursa olsun. Hani Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdü, efendime söyleyeyim, laik, Müslümanı, deisti, ateisti, herkes aynı havaya, suya ihtiyaç duyuyor.
Toplam biz Türk milleti diyoruz zaten.
Allah'ın yaratışına ihtiyaç duyuyor. Yani bir de işte geçen sefer de burada biliyorsun anlatmıştık. 2021 Kasım'da burada bir de cami yıktı Limak İştaş dozerlerle. Cumhuriyet tarihinde ilk defa dozerlerle cami yıkıldı. O da işte AKP döneminde Limak İştaş tarafından yapıldı. Onunla ilgili de biz Diyanet İşleri Başkanlığı'na da bir başvuru yapmıştık.
Barolar Birliği Başkanı'nı mı bekliyorduk abi?
Evet.
O mu gelen acaba?
Eğer kalabalık çakarlı arabalarsa evet, istersen daha sonra tekrar yayın yapalım.
Çakarlı arabalarla bir evet. Tamam.
Şimdilik sonlandıralım. Herkese iyi günler.
Evet arkadaşlar, galiba Barolar Birliği Başkanı geliyor. Bakalım basın açıklaması falan yaparken tekrar bağlanırız. Buradaki ortam gayet sıcak. Yani Anadolu'nun insanları arkadaşlar. Yani Anadolu'nun annemiz, babamız, komşumuz kimlerse buralardaki kitle de o böyle marjinal, ayrı, başka bir tipler falan filan. Yani hikaye. Köylülerle beraber, köylü kadınlarımızı da görebilirsiniz. Evet, durumlar bu. Bir an tekrar basın açıklaması falan yapılırsa bağlanırız ama akşam üzeri ben de 9-9,5 saattir direkt araba kullandım, geldim. Tam böyle kafamız 1 milyon yani, bu şekilde yaptık yayını. 2-3 saat bir dinlenelim edelim. Akşam üzeri falan buradayım yine. Akşama tekrar canlı yayın yapacağız. Herkese selam, sevgiler. Akbelen'de olan durum bu. Ama çevreyi yakın tekrar ben ayrı bir çekerim ederim, onu kaydederim. Orada şeyi göreceksiniz arkadaşlar yani. İçler acısı bir durum var hakikaten. Felaket. Bütün ağaçlar kesilmiş edilmiş. Tabii bunları daha çekemiyorlar, edemiyorlar. Tepkiden kaynaklı herhalde. Yerlerde yatıyor bakalım ağaçlar. Hoşça kalın. Yayını sonlandırabiliriz Barış.